Evet, merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Sevgili izleyiciler, bir yayınıma, canlı kanalıma, canlı kanalıma hoş geldiniz. Bende de böyle bir heyecan oluştu. Nedeni de şimdi eve geldim e, ve birazdan saatlerimiz tam yirmi ikiyi gösterdiğinde e, Cafer Uzunkaya Genel Müdürümüz var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Genel Müdürü, İş Sağlığı ve İş Güvenliği Genel Müdürü, Ankara'dan e, YouTube kanalı e, kullanıcısı ve Zirve Şairlerimizden Şiirler diye bir program yapıyor. Ben de o konu, o yayının konuğu olacağım birazdan inşallah. Saatlerimiz yirmi ikiyi gösterdiğinde şu anda yirmi bir kırk bir yaklaşık olarak e, on dokuz dakika sonra canlı yayında Cafer Uzunkaya'nın konuğu olacağım. Giresun Kalesi'nden apar topar geldim. Gelir gelmez size duyuru yapabilmek için, e, yayınımızı bildirebilmek için hemen canlı yayınımı açtım. Ve e, birazdan saatlerimiz yirmi iki olduğunda ben Cafer Uzunkaya Genel Müdürümüzün, e, İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürümüzün konuğu olacağım. Şiire dair ne varsa, yaşantımız zaten hep baştan ayağa şiir ve e, kitaplar, şiir, edebiyat, kültür, e, söze dair ne varsa gönüldeki dile, dildeki karşıdaki gönüllere tekrar sirayet ettirilebiliyorsa işte bu şiirsel yaşamı biz de burada nasıl anlatabiliriz diye biraz e, konuşacağız, program yapacağız. Ben de size hemen onun bildirisini yapayım da siz değerli izleyicilerimizi o kanala gelsinler diyeyim diye bu canlı yayını açtım. Çok güzel bir gün geçirdik. Türkiye'nin değişik illerinden e, Türkiye Yazarlar Birliği il temsilcileri, il başkanları geldiler. Konya'dan, Erzincan'dan, Erzurum'dan, e, Maraş'tan, aklınıza gelecek birçok ilden e, il başkanlarımız şu anda Giresun'da. Kim bunlar? Yazarlarımız. Ne yazıyorlar? Şiirler yazıyor şairlerimiz. Romanlar yazıyorlar, öyküler yazıyorlar, hikayeler yazıyorlar, araştırma, araştırma kitapları var. Her alanda e, kalem ehli insanlar şu an Giresun'dalar. Amacımız Giresun'umuzu o insanlarla birlikte şöyle Türkiye gemisine bindirmek ve Türkiye'ye doğru Giresun'dan o gemiyi yolcu etmek. İşte o geminin içindeki yazarlar, kalem ehli insanlar kendi gittikleri illerinde Giresun'umuzu buradaki gördükleri, çalış, yaptıkları çalışmalarla kendi illerine anlatsınlar. O illerden de Giresun'u gelip göremeyenler onu onların anlatımıyla öğrensinler diye E, işte yazarlarımızı Giresun Şubesi olarak e, biz de burada ağırlıyoruz. Yarın da buradalar. Bugün kale gezisi yaptırdık şöyle kısa da olsa apar topar. Çünkü e, Vahit Sütlaş e, salonunda, konferans salonunda güzel bir toplantı etkinliği gerçekleştirildi. Türkiye'deki bütün illerde hemen hemen yapılan Yazarlar Birliği çalışmaları ele alındı ve şimdi de Giresun'da yeni kararlar ne yapılabilir? E, bir sonuç e, oluşturulacak, sonuç bildirgesi genel e, merkeze gönderilecek ve oradan tekrar yeni kararlarla uygulamaya, illere dağıtımı yapılacak. Şimdi biz de o sebeptendir güzel çalışmamızda çok mutlu olduk. Giresun Kalesi'nde sosyal tesisleri de güzel yaptıklarından orada misafirlerimizi ağırladık. Bu çalışmaların tümünde Giresun Belediye Belediyesi e, katkı sağlıyor ve kolaylık sağlıyor, ulaşım sağlıyor, mekanları sağlıyor, onları konaklatıyor. Giresun Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Giresun'un tanınması için bu çok önemli ve bilinemeyecek kadar önemli. Giresun'u kayıtlara aldırmak ve gelecek kuşaklara, genç yeni nesillere gösterebilmek için farklı e, beyin bilgisayarları buradalar, farklı marka bilgisayarları. E, yarın yaylaları, güz yaylalarını gezeceğiz. Güz yaylaları neresi? <clears throat> Dereli'den yukarıya gidip Kümbet Yaylası ve Yavuz Kemal Kulakkaya Yaylası diye ikiye ayrılan bir bölümde Kümbet Yaylası'na değil bu sefer Kulakkaya Yaylası'na doğru güz yaylalarına geçilecek ve güz yaylalarında e, güzel muhteşem renklerin dansını, çünkü orada ağaçlar yeşil sarıya, sarı turuncuya, turuncu e, dökülmüş haline ya da daha farklı tonlarına, neden e, bunları söylüyorum, dönüşmüş hali olacak. Çünkü e, T R T Avaz televizyonunda veya T R T Avaz'ın Instagram hesaplarında e, Giresun Kulakkaya Yaylası, Hapan, e, Hapan Yaylası ya da e, Güz Yaylaları diye bizim yaylalarımızı gösteriyor. Biz de onları yarın yazarlarımıza ve şairlerimize göstereceğiz ki oralardan güzel e, şeyler çıksın, veriler çıksın ortaya, güzel e, yazılar çıksın ve Giresun'umuzun doğal güzelliklerini onlar da görsünler, kaleme alsınlar diyoruz.
Peki ben bu kadar bir duyuru yaptım. altı dakika yaklaşık oldu. Duyuru için burayı açtım. Şimdi tam linkin atılacağı saate geldik. Sizleri e, YouTube kanalına, Cafer Uzunkaya kanalına davet ediyorum. Şimdi ben de oraya geçmek için hazırlanıyorum. YouTube Cafer Uzunkaya, oraya tıklarsanız, yazarsanız Cafer Uzunkaya ile bu gece yaklaşık iki saate yakın bir program, herhalde öyle olur. Durun bakalım ne oluyor? Hep beraber izleyelim, görelim ve yaşayalım. Sizleri Cafer Uzunkaya not alırsanız e, kendisini zaten kanalını bulunca göreceksiniz ne iş yaptığını. O yüzden e, şu anda da linkimiz geldi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. İyi geceler. <clears throat>